Abi gire, giremiyoruz.
Abi giremiyoruz ki. Abi biraz aşağı in.
Sakin ol.
Ha.
Tamam.
Dedim, dedim ya kasımlar.
Hay, o, oha üçünüz.
İçeride daha sandım.
Hayda lan bir vuramasaymışım var ya. Ben bir kişisin tamam mı? İndir oğlum onları.
Bir, birini baydım. Birini daha baydım.
Taha abicim önünde.
Marked a location.
Adam oyundan düştü. Hasan abi süpersin be.
Bitti.
Çok iyisin abi. Adam oyundan düştü ya.
Emmi gitti ya.
Emmi gitti, bizim adam da oyundan düştü. Ben ne diyorum, bilerek taktik mi yapıyor acaba? Bir baktım ki oyundan düşmüş. Eline sağlık Hasan abi, çok iyiydi.
Abi acayip kastı. Acayip kastı.
Sağda adam var. Sağ taraf.
Önümüz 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 önümüzde.
Nerede oğlum? Aa, görmedim.
Ya önde açıkta Şahin. Ana.
Burada da birisi var.
Marked a location.
Bir.
Bak. Kulübeye geçti. Biri tepede. Ha, biri kulübenin orada.
Burası kulübe mi?
Marked
Kral. Süpersin.
Bu da gitti.
Çok güzel.
Devam var, dikkatli ol.
Bir tane kaldı. Biri, biri kaldı.
Bir nerede?
Ağacın orada.
Hangi ağacın orada? Al abi.
Gösteriyor Umut. Çok güzel lan.
Helalsin.
Ağaç var ağaç. O biraz uyuz etti beni ya. Kardeş vallahi kusura bakmayacaksın. N B D reisim.
Hadi bak.
Marked a location.
Tamam bitti bunlar.
Güzel. Bravo. Çatıya biri çıktı.
Çat, çat, çatı aşağı indi.
Ariel. Aa, geçen maç denk gelen
Bravo, bravo, bitti onlar.
Tamam
lan.
Bravo kardeşim.
bitti.
Lan deterjan. Dur. Deterjan markasına vurdum. Devam.
Marked a location.
Bak komple bitti.
Kerem.
Fury'e kapatıyorum.
Çıktım abi.
Destek.